Bir süredir iş insanı Hakan Sabancı ile aşk yaşayan Hande Erçel, şimdilerde sevgilisiyle birlikte İtalya'da tatil yapıyor. Tatil fotoğraflarını sık sık sosyal medya hesabından yayımlayan Hande Erçel, paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Siyah pantolon, aynı renkteki ceketini kısa bir bluzla kombinleyen Hande Erçel, Photoshop'un azizliğine uğradı. Hande Erçel, karın kaslarını belirginleştirmek için fotoğrafa Photoshop uygulayınca ayak kemiklerinin görüntüsü de keskinleşti. Hal böyle olunca Erçel'in ayak görüntüsü, sosyal medya kullanıcılarının diline düştü. Instagram'da 30 milyon 400 bin takipçisi bulunan Hande Erçel'in fotoğrafına yapılan yorumlardan bazıları şöyle. Yıldız son resimde ayaklarına dikkat eden kimse yok mu? Yıldız ayak mı, ayakkabının devamı mı? Devamıdır inşallah. Yıldız aşırı zayıflıktan öyle duruyor, korkunç. Yıldız son fotodaki ayaklara tek ben mi baktım? Yıldız dost başa düşman ayağı derler de ben anlayamadım, o kemik mi ayakkabının derisi mi? Ay çok fena. Gibi sözler edildi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.